Hani üzerinde binlerce kuşun öttüğü ağaçlar vardır ya. İşte o ağaçların birinde yaşıyor ayı merak eden kuşlar. Merak ama nasıl bir merak? O geceleri pırıl pırıl parlayan şey de nedir diye sormuyorlar. Çünkü onlar ayın geceleri dünyayı aydınlattığını zaten biliyorlar. Onların merakı başka. Kaç gecedir ay kayıp. Hiç ortalarda görünmüyor. Kuşlar ayın nerede olduğunu merak ediyorlar. Şimdi kim bilecek ayın nereye gittiğini? Yüksekteki dağ amca onu görmüş olmalı, diyor kuşlar. Oysa dağ amcanın hiçbir şeyden haberi yok. Şu zirvede yaşayan kartal görmüş olmalı ayı, diyor kuşlar. Oysa kartalın hiçbir şeyden haberi yok. Şu geceleri gezen yarasalar görmüş olmalı ayı, diyor kuşlar. Oysa yarasaların da hiçbir şeyden haberi yok. Şu bizim baykuş dededen başkası göremez ayı, diyor kuşlar. Gerçekten baykuş dede her şeyi biliyor. İçinizden biri ayı üzmüş, diyor. Bizim kuşlar birbirlerine bakıyorlar. Kim üzmüş, ne demiş diye bağırışıp duruyorlar. Baykuş dede kuşları susturuyor. İçinizden biri aya sen çok çirkinsin, hem de yüzün sivilceli demiş. Zavallı ay çok utanmış. Bulutların arasına saklanmış. O yaramazın gidip özür dilemesi gerekiyor. İyi de o yaramaz kim? Az sonra yaramaz utana sıkıla çıkıyor ortaya. Bizim yaramaz baykuş dedenin dediğini yapıyor. Gidip aydan özür diliyor. Hem ay mutlu oluyor bu işe, hem bizim kuşlar. Gündüzleri de ötüyorlar aya karşı, geceleri de.